Hem terk edilmiş hem de beleş bir köy. Acaba bizimkiler nerede? Kral Sans nerede?
Yeni başlayanlar için sade makarna nasıl haşlanır bunun tarifi.
Sans, aç kapıyı, ben geldim. Allah Allah, illahi ben gireceğim zaten. Lan sen beni duymuyor musun yav? Gece mangal partisi verelim diyen sen değildin herhalde. Haksızlık ama bu sosları niye ben getiriyorum? Lan papağan gibi konuşma. Tamam, sosları ben getireceğim. Kafam gitti lan. Bak şimdi Fukocu, yukarımızda bir köy var. O köyü işgal etmemiz gerekiyor. Efendim ama bu şart mı? Yahu sen bana bırak o işi. Akşam köye gideceğiz, eşyalarını alacağız. Bu kadar basit.
Oyunu iyi oyna.
Ulan sen de bir yürü git. Neyse. Akşam bütün ekibi topla gelsinler. Lan bu sos kutusu niye bu kadar ağır? Oğlum hani bu köyde kimseler yoktu. Efendim galiba köyü soymamızı istemiyorlar. Yok daha neler, Ramazan ayındayız bir de. İşaretimle köydeki bütün eşyaları alıp kaçıyoruz. Kardeş bana oradan bir ciğer uzatsana ya. Vermeyeceksen bari ızgarayı da atsaydın. Lan kralı ızgaraya ne oldu? Hiç ortada zombi falan yok. Allah! O da ne la? Au! Ne oluyor lan? Au! Oğlum Rıfat. Oğlum bizim istediğimiz çağırma notası bu değildi ki. He, sen o notayı diyorsun uşağ. Sen de zombi gibi gibi beyin beyin istiysen. Sen de zombi gibi gibi beyin beyin istiysen.
Abi bırak, bizim bir suçumuz yok. Aa! Birazdan düşmeye hazır ol Sans. Aa! Aa! Ne oldu? Köydeki eşyalar yerinde mi? Efendim hepsi yerinde tabii ki de. İşte bu güzel. <laughs> Efendim en iyisi siz gülmeyin. Aa başım. O şerefsiz zombiye ben göstereceğim hele. Kim kimi köyden kovuyor göreceğiz. Yavaştan malzemeleri yükleyin, buradan gidiyoruz artık. Efendim bu bir sorun olabilir mi? En iyisi geç oldu, ben kaçsam iyi olur artık. Ki zombi öldüreceğim dedi, gelmedi salak. Lan bıraksana peşimi. Çok şükür gelebildin. Lan kralı nerede? Hiç ortalıkta gözükmüyor. Lan bir bu eksikti.
Don't worry. I'm okay.
Lan boş konuşmasana.
Bu nasihatleri diyorum.
Demek öyle ha. Sans, başlat müziği. Demek sen de o şaheseri istiyorsun. O zaman geç değil. İstifamiye. Oğlum efsane dövüştük lan. Neyse artık eve gitme vakti geldi.
Sabah olunca gene bu köyden gitmek zorunda kalacağız. Neyse ben yatmaya gidiyorum. Ah le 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 vah le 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 le. Dur uşağım dur. Köyün içine etmişler. Neyse çocuklar, başka köy bulmaya gideceğiz.